Londra'dan tüm halkımıza selamlar, sevgiler. Bugün e, Gökhan Yıldırım ve Sibel Balaç'ın yüzüncü günü vesilesiyle bizler Londra merkezinde bu Wood Green Kütüphanesi'nin önünde e, bir bildiri ve bilgilendirme standı açtık. Bu standta imzalarımızı ve bildirilerimizi dağıttık. E, bundan sonraki süreci yine Sibel'in ve Gökhan'ın sesi olmaya, direnişine sahip çıkmak amacıyla her gün bir mahallede bir stand açacağız. Ve Gökhan'ın, e, Sibel'in onurlu direnişini, e, güzel mücadelesini bütün halklarımıza paylaşacağız. Bizim de otuz günlük açlık grevimizin ilk günü. Yarın bir başka bölgede ikinci günümüzde standlarımızla, eylemlerimizle ve etkinliklerimizle devam edeceğiz. Direniş kazandırır, direniş güçlendirir, direniş büyütür. Biz de bu direnişin bir parçasıyız. Londra'dan her gün başka bir bölgede direnmeye devam edeceğiz.